Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Özel Simge Ortaokulu Türkçe öğretmeni Elif. Bugün 8. sınıflarımla beraber cümle türlerini işlemeye devam edeceğim arkadaşlar. Çünkü geçen videoda 4'e böleceğimi söylemiştim cümle türlerini ve yüklemin yerine göre cümleleri işlemiştim. Bugün de yüklemin türüne göre cümlelere geçeceğim arkadaşlar. Onun öncesinde yine ben bir cümle türlerini her ders okulda yaptığımız gibi genel tekrarla başlayacağım arkadaşlar. Konumuz cümle türleriydi. Bu arada cümlenin eş anlamlısı neydi arkadaşlar? Tümce. Cümle türleriyle başlıyorum ya da diğer ismiyle tümce türleri ile başlıyorum arkadaşlar. Kaça ayrılıyordu? Bunu hemen hatırlayalım. 4'e ayrılıyordu. Yüklemin, şöyle yazalım. Yüklemin yerine göre ya da öge dizilişine göre, bunun eş anlamlısı buydu arkadaşlar. 2 neydi arkadaşlar? Ki bugün işleyeceğimiz şey buydu. Yüklemin türüne göre cümleler. Yine devam ediyorum arkadaşlar. 3 neydi? Anlamına göre cümleler. 4 neydi arkadaşlar? Yapısına göre cümleler demiştik. Biz ilk videoda bu kısmı anlattık. Bu videoda ise arkadaşlar yüklemin türüne göre cümleleri anlatacağım. Diğer videoları da arkadaşlar bu şekilde böleceğim. Yüklemin yerine göre cümlelerimiz nelerdi? Onu bir hatırlayalım. Demiştik ki arkadaşlar yüklemin yerine göre cümleleri 3'e ayıracağız. 1 demiştik kurallı, 2 demiştik devrik, 3 demiştik arkadaşlar eksiltili cümleler demiştik. Bugün işleyeceğimiz yerde ise arkadaşlar yüklemin türüne göre cümleleri ikiye ayıracağım. İsim cümleleri ve fiil cümleleri olmak üzere. Peki bunları ilk videoda bahsetmiştim. O yüzden tekrar anlatmayacağım ama geldiğim zaman detaylı bir şekilde işleyeceğim. Biz ilk önce şurayı bir tekrar edelim. Daha sonra buna detaylı girelim arkadaşlar. Şöyle bir hızlıca siliyorum. Yüklemin yerine göre cümleler ya da ögelerin dizilişine göre cümleler dendiği an arkadaşlar ilk önce başlığımı atıyorum. Tekrar yüklemin yerine göre cümleler ya da ne diyeceğiz arkadaşlar? Ögelerin, şöyle parantez açalım. Ögelerin dizilişine göre cümleler diye kısaltım arkadaşlar. Burada yapmamız gereken şeyi çok net hatırlıyoruz değil mi? Yüklemi bulacaktık. Yüklem nerede diye soracaktık ve neredeyse ona göre de 3'e ayıracaktık cümle türünü. Yüklemin yerine göre cümleleri. Eğer yüklemi arkadaşlar sonda bulduysam, eğer yüklem sondaysa biz buna kurallı. Eğer yüklemi sonda bulamadıysam ama cümle içinde hala bir yerlerdeyse, mesela başta, mesela ortada gibi, Biz bunu arkadaşlar devrik cümle diyeceğiz. Bu arada devrik cümleleri eş anlamlısı olarak biz çok fazla eş anlamlısını vermedik ama bazı kaynaklarda arkadaşlar bu kuralsız cümle olarak geçiyor. Çok sık kullanılan bir şey değil. Biz genellikle devrik cümle ya da yüklemi sonda olmayan cümle olarak bilmeliyiz. Peki yüklemin yazılmadığı durumlar oluyor muydu okuyucunun anlayışına bırakıldığı? Evet, oluyordu. Yani yüklemin cümlede olmadığı durumlar. 3 nokta ile cümlenin devamının geldiğini, yüklemin başka olmadığını, devam edeceğini anlatan cümlelere biz ne diyorduk arkadaşlar? Eksiltili. Şöyle de ok yapalım. Eksiltili ya da arkadaşlar yine bunu da çok fazla görmezsiniz ama kaynaklarda görünce şaşırmayın. Kesik cümle diyebiliyoruz. Genelde bu ikisi tercih edilmez arkadaşlar. Eksiltili ve devrik, yüklemi yazılmamış ya da yüklemi sonda olmayan şeklinde görecektik. Biz bunu geçen dersimizde anlatmıştık zaten. Bugün ise arkadaşlar bu tekrarın ardından yüklemin türüne göre arkadaşlar cümlelerime geçiyorum. Yüklemin türüne geçmeden önce şöyle bir kısa yine tekrar etmek istiyorum geçen senelerde işlediğimiz konuları. Biz tür dediğimiz zaman ya da kelime türü dediğimiz zaman aklımıza neler geliyordu? İlk önce onu bir düşünelim. Yüklemin türünden bahsetmiyorum şu an, yanlış anlaşılmasın. Türden bahsediyorum, kelime türlerinden. Biz kelime türleri dendiği an arkadaşlar isim, sıfat, zarf, zamir, edat, bağlaç, fiil gibi arkadaşlar kelimeler aklımıza geliyordu. Biz bunlara kelime türleri diyorduk. Bu kelime türleri de işte anlamlarına göre ayrılıyorlardı. Ama 7'de ve 8'de özellikle benim derslerimde hatırlarsanız ki anlatırken kelime türleri, evet arkadaşlar bu alt başlıkları vardır ama normalde genel olarak kelimeler ikiye ayrılır. Hatta bazı kaynaklar üçe ayrılır diye anlatmıştım. Neydi onlar? İsim soylu sözcükler, fiil soylu sözcükler ya da fiil diyerek geçer. Bir de arkadaşlar fiilimsiler diyorlardı ama ben hangisini tercih ediyorum diye sorarsanız ben ikiye ayrılmasını tercih ediyorum. İsim soylu sözcükler ve fiil olarak arkadaşlar. Peki isim soylu sözcükler ne demekti arkadaşlar? İş, oluş, hareket, durum bildirmiyorlar. O zaten bildirselerdi ne olurlardı? Fiil olurlardı. İşte o bildirmeyen kelimeler arkadaşlar isim soylu sözcükler diyoruz. Alt başlıkları da isim, sıfat, zarf, zamir, edat, bağlaç, hatta ben fiilimsiyi de koyuyordum değil mi arkadaşlar isim soylu sözcükleri? Evet, oraya koyabiliyorduk. Onları arkadaşlar isim soylu sözcükler ya da ad soylu sözcükler diyorduk. Diğer tarafta ne vardı arkadaşlar? Fiil vardı. Fiil, iş, oluş, durum, hareket bildiren kelimelerdi. Bazı kaynaklarda fiilimsi fiilin altına da yazdığını görürsünüz arkadaşlar. Farklı bir tür olarak algıladıklarını da görebilirsiniz. Şaşırmayın, bu Türkçe'de sık rastladığımız bir olay. Peki yüklemin türü deseydik peki arkadaşlar karşımıza ne çıkacaktı? İşte o da aynı arkadaşlar kelime türleri gibi çıkacaktı. Bir diyecektik isim soylu Sözcüklerden oluşanlara arkadaşlar isim cümleleri. 2. Fiillerden oluşanlara ise arkadaşlar fiil cümleleri diyecektik. Peki farkında mısınız? Biz burada da yine yüklemleyiz. Yani cümlenin başka ögeleriyle ilgilenmiyoruz. Yüklemin yerinde olduğu gibi sadece yüklem ana temel ögeyle beraber bu işi yürüteceğiz. Peki bunu nasıl bulacağız? İlk önce her zaman olduğu gibi ögelerin dizilişine göre olan cümle türlerinde de olduğu gibi yüklemi bul arkadaşım. Bulduktan sonra işte olay başlıyor. Yüklemin türü ne? Bak biraz önce yüklem nerede diye sormuştuk. Yüklemin yerine göre cümlelerde. Burada ise arkadaşlar soracağımız soru şu. Yüklemin türü ne diye soracağım. Türü şuraya da alta doğru kaydırayım. Türü ne diye soracağım arkadaşlar. Birazcık daha okunaklı olsun. Şöyle yazım biliyorsunuz ki biraz çirkin. Yüklemin türü ne diye soracağım arkadaşlar. Eğer isim soyluysa arkadaşlar isim cümlesi olacak yüklem. Eğer yüklem fiilse arkadaşlar fiil cümlesi olacak. Bu arada ismin eş anlamlısını unutmuyoruz. Ad cümlesi şeklinde ya da fiilin eş anlamlısını unutmuyoruz. Eylem cümlesi şeklinde bu cümle türleri karşımıza çıkabilir. O zaman bizim karşılaşacağımız iki başlık var arkadaşlar. Yüklemin türüne göre cümleler derse bize biz orada yüklemi bulacağız. Yüklemin türü ne diye bakacağız. Türkçe'de zaten kelime türleri ikiye ayrılıyor. İsim soylu ve fiil diye. Bakıyorum isim soylu bir sözcükten oluşmuş yüklem veya kelime grubundan oluşmuş. O zaman ben ona isim cümlesi diyeceğim. Baktım bir fiilden oluşmuş yüklem ya da bir fiil grubundan oluşmuş. O zaman biz ona arkadaşlar ne diyeceğiz? Eylem ya da fiil cümlesi diyeceğiz. Bu konu anlatımıydı. Yine ben şunu silerken tekrar edeyim. Yüklemin yerine göre olan cümlelerde, yüklemin yerine göre, bak bu konudan bahsetmiyorum. Yüklemin yerine göre olan cümlelerde, ögelerin dizilişine göre olan cümlelerde arkadaşlar yüklemi bulacağım. Yüklem nerede? Ona göre karar vereceğim. Sonda ise kurallı, sonda değil ortada veya başta ise devrik, yazılmamışsa 3 nokta konmuşsa eksiltili diyecektim. Yüklemin türüne göre olan cümlelerde ise yüklemi bulacağım. Yüklemin türü ne diyeceğim? Baktım yüklem isim soylu, o zaman isim cümlesi. Baktım yüklem fiil, iş oluş, durum, hareket bildiriyor. O zaman arkadaşlar ne diyeceğim? Fiil cümlesi diyeceğim. Evet, böyle anlatınca her şey kolay oluyor ama soruları çözerken veya bazı konu anlatımlarına denk gelirken anlaşılmayan yerler olabiliyor. Birkaç hususa değinmek istiyorum arkadaşlar bu konuyla ilgili. Şimdi aklınıza bir şey gelmiştir. Hocam her şey yüklem olabilir mi? Arkadaşlar her şey yüklem olabilir mi kavram biraz geniş bir kavram. Biz yüklem dediğimiz kavramı nasıl açıklamıştık? Bir kelime veya kelime grubu kip kişi çekimine girerse yüklem olur demiştik. Yani mutlaka o kelimenin veya kelime grubunun kip kişi çekimine girmesi gerekiyor. Peki hocam kip kişi neydi? Hani biz bunu hatırlayamıyoruz. 7. sınıfta gördük ama derseniz diye de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Kip kişi fiil çekim ekidir. Tekrar ediyorum. Kip kişi normalde arkadaşlar fiil çekim ekidir.
Fiil çekim eki ise nelerin üzerine gelmek zorundadırlar? Fiillerin. Peki hocam ben bu kip kişiyi isimlerin üzerinde, zamirlerin üzerinde, sıfatların üzerinde de görebiliyorum. Hatta isim tamlamaları ve sıfat tamlamaları, hatta ikilemlerin üzerinde de görebiliyorum. Bu nasıl oluyor? İşte bunu sağlayan yine geçen seneki bilgilerimize gidiyoruz arkadaşlar. Ek fiilde hatırlatırım. Ek fiilin iki işlevi vardı. İsimlerin üzerine gelerek onları ya da isim soylu sözcüklerin üzerine gelerek onları ne yapardı? Yüklem yapardı kip kişi almasını sağlayarak. Peki fiiller zaten kip kişi aldığı için ne olurdu arkadaşlar? Yüklem olabilirdi. Peki bu sene öğrendiğimiz bir konu daha var. O da arkadaşlar fiilimsiler ya da diğer ismiyle arkadaşlar eylemsiler. Peki soru geliyor size. Fiilimsiler, eylemsiler fiil midir? Hayır arkadaşlar. Fiilimsiler, eylemsiler fiil anlam özelliğini kaybetmişlerdir. Onlar arkadaşlar fiil değildir. Peki hocam tam anlamıyla bir isim midir? Tam anlamıyla bir sıfat mıdır? Tam anlamıyla bir zarf mıdır? Arkadaşlar ilk baktığımızda aslında hiç benzemiyorlar. Yani konuşmak dediğimde sanki bir fiil anlam özelliği hissediyor gibi oluyoruz. Ama normalde fiilimsiler arkadaşlar cümledeki görevleri neydi? Hatırlatırım size. İsim görevinde bulunuyorlardı yani, değil mi? İsmin anlamını, kavramını karşılıyorlardı. Bir de sıfat, zarf görevinde bulunuyorlardı. Evet arkadaşlar bunlar şimdi size soruyorum. Biz 6'da, 7'de, 5'te ne görmüştük? Bu isim, sıfat, zarflar arkadaşlar kelime türlerine göre isim soylu sözcüklerdi. Yani sonuçta bunlar nedir arkadaşlar? İsimdir. Bunlar bu görevde, fiilimsiler bu görevlerde yer aldıklarına göre isim soylu sözcük olmuyorlar mı? Oluyorlar. O zaman şimdi yüklem olabilirler mi? Normalde fiilimsiler tek başına yüklem olamazlar. Tıpkı isimlerin tek başına yüklem olamayacağı, sıfatların tek başına yüklem olamayacağı gibi. Peki ne sayesinde yüklem olurlar arkadaşlar? Fiilimsiler üzerlerine gelen ek fiil ile arkadaşlar, imek fiili vardı ya ve onun üzerine gelen kip kişi çekimiyle cümlelerde arkadaşlar yüklem olabilir. Değil mi? Yüklem olabilir. Tamam hocam harika söyledin. Yüklem oldular. Peki bize sordular fiilimsinin yüklem olduğu bir cümleye. Dediler ki bu cümle türüne göre nasıl bir cümledir? Neyi işaretleyeceğim? İsmi mi yoksa fiili mi? Hiç düşünmenize gerek yok arkadaşlar. Fiilimsiler yüklem olurlarsa, tekrar ediyorum. Fiilimsiler yüklem olmuşlarsa isim soylu sözcük oldukları için arkadaşlar bunlar yüklemin türüne göre, şöyle yapayım, türüne göre arkadaşlar ne cümlesi olacak? İsim cümlesi olacak. Tamam? Bunu da aklımızda bulunduralım arkadaşlar. Özellikle fiilimsilerle ilgili sorular bu tarzda, bu cümle türlerinde bu şekilde gelebilir. Şimdi bunu siliyorum. Peki hocam tek işte hani bunlar mı var anlatmak istediğiniz? Hayır, bunlar yok arkadaşlar.
Yüklemde biliyorsunuz ki şöyle yapalım. Deyimler de hani yüklem olabiliyorlar değil mi? Bu arada kelime grubu olduğunu biliyoruz değil mi? Deyimlerin ve ayrılmayacağını, yüklemi bulurken mutlaka bütün bir şekilde almamız gerektiğini biliyoruz. Deyimler de arkadaşlar o zaman bir grup oluşturuyor. Hocam onlar ne olacak? Arkadaşlar deyimler zaten bir grup. Evet, kelime grubu. Şöyle yazayım. Kelime grubu. Bu diyeyim hatta. Kelime grubu ama hatta atasözü ve deyim farkını anlatırken şöyle demiştik arkadaşlar. Deyimler mak, mek, mastar çekimine girebilirler ve cümlelerde kip kişi çekimine girebilirler demiştik değil mi? Makmek şeklinde okunur demiştik hatta değil mi bunlara? O zaman bunlar rahatlıkla yüklem olurlar. Peki yüklem oldukları durumlarda ne olur arkadaşlar? Bazı deyimler yalnız isim şeklinde de olabiliyor. Onu şey yapmayalım, adam akıllı gibi. Onu dahil etmeyelim ama mastar çekimine giren ve kip kişi alan deyimler arkadaşlar fiil cümlesi olabiliyor. Peki mastar olmasaydı hani adam akıllı örneğindeki gibi cümlede kullanışına göre isim cümlesi de olabilir. Ama bu istisnai bir örnek, tamam? İstisna bu arkadaşlar. Buna göre dikkat ederiz deyimlere de. Hemen deyim görüp daha bu fiil olabilir gibi düşünmeyelim ya da hemen isim olabilir diye düşünmüyoruz. Peki birkaç tane örnek verelim bunlarla ilgili. Şöyle söyleyelim mesela ne diyelim arkadaşlar? Bir örnek vereyim. Hem yüklemi yerine göre sorayım hem yüklemin türüne göre size sorayım. Onun için bu şehri anlamlı kılan diyeyim, anlamlı kılan insanlar vardı diyeyim. Şimdi burada arkadaşlar neden bu örneği yazdım biliyor musunuz? Şurada eş sesli kelimelere dikkat etmeniz için. Yani biz Türkçe'de bir kelimenin türünü veya anlamını cümlede kullanışına göre değiştirebiliyoruz. Hocam var işte hangi anlamda diye hemen düşünmüyoruz. Cümledeki anlamına bakıyoruz. Onun için bu şehri anlamlı kılan insanlar vardı. Yani mevcuttu demek istiyor değil mi? Mevcut isim mi arkadaşlar? Evet. Var, bulunan demek değil mi? Evet. O zaman bu var kelime türü olarak nedir diye soracağım. Bu arada bu cümlenin yüklemi neresidir? Burasıdır arkadaşlar. Şöyle de yazalım. Var yüklem. Peki yüklemin türü ne arkadaşlar? Yüklemin türü isim mi fiil mi diye bakıyorum. Mevcut isim oldu. Mevcut anlamı var. Varmak, ulaşmak anlamı yok. O yüzden biz bunu arkadaşlar isim diyeceğiz. Yüklemin türüne göre isim veya ad cümlesi. Peki devam edelim. Yüklemin yerine göre nasıl bir cümle? Yüklemler de arkadaşlar cümlenin en sonunda. Sondaysa biz buna ne diyeceğiz arkadaşlar? Kuralımız vardı. Türkçe'de genellikle yüklem sonda olurdu. Bu kurala uyan cümlelere kurallı cümle derdik. Peki şöyle deseydim. Eve şöyle söyleyelim. Otobüs durağa vardı deseydim arkadaşlar. Bakın aynı şey, aynı kelime. Peki aynı anlamda mı kullanılmış? Hayır. Hemen bakalım. Var yüklem değil mi arkadaşlar? Evet, yüklem. Peki yüklemin türü ne? Burada mevcut demiştik değil mi? Var. Burada insanlar var. Burada insanlar mevcut. Peki otobüs durağı vardı dediğimde burada bahsedilen şey varmak mı, ulaşmak mı yoksa mevcut mu? Evet, bakıyorum durağa ulaştı. O zaman burada bir iş, oluş, durum, eylem, hareket durumu var mı? Evet var. Peki biz o kelime türlerine ne diyoruz arkadaşlar? İş, oluş bildirenlere fiil diyoruz. O zaman bu yüklemin türüne göre nasıl bir cümle arkadaşlar? Fiil cümlesi ya da diğer ismiyle eylem cümlesi. Peki yüklemin yerine göre nasıl bir cümle? Yüklem nerede arkadaşlar? Sonda. O zaman biz bunu arkadaşlar kurallı cümle diyeceğiz. Tamam. Ben şimdi yeri dahil ettim, kafanız karışmasın. Yeri geçen videoda işlemiştik. O yüzden birazcık genişlete genişlete gidelim diye düşündüm. Şimdi yine başka bir örnek yazayım arkadaşlar. Şurayı sileyim. Sildikten sonra da bir örnek daha yazalım. Ne diyelim? Şöyle diyelim arkadaşlar. Hatta bu bizim hepimize gelsin. Bu dönemi çok iyi anlatacağını düşünüyorum. Gençliğim, yaşadıklarımı sorgulamakla geçti diyelim. Sorgulamakla geçti dedim. Değil mi arkadaşlar? Şimdi ilk yapmamız gereken şey şu. Ben size diyorum ki arkadaşlar burada yüklemin türüne göre bu cümle nasıl bir cümledir diye sorduğumda ilk yapmam gereken şey neydi? Yüklemi bulmak. Yüklem ne? Kip kişi çekimine girmiş ana yargıydı arkadaşlar. Geçti, görülen geçmiş zaman çekimine girdiği için ana yargı bu diyorum. O zaman şöyle diyoruz. Yüklem diyoruz. Peki buraya yüklem dedim. Çok güzel. Peki yüklemin türü ne arkadaşlar? Türüne bakıyorum. Geçmek fiil mi? Evet fiil. O zaman bu yüklemin türüne göre cümle ne oluyor arkadaşlar? Fiil ya da eylem cümlesi oluyor. Peki yüklemin yerine göre nasıl bir cümle? Yüklem nerede? Biraz önceki örnekler gibi sonda. O yüzden kurallı. Tamam. Şu örnekten başka bir tane daha yapalım. Birazcık da değiştirmeye başlayayım. Bakalım hangi tarz şeyler gelebilir. Şöyle deseydim. Yeni aldığım araba ne diyelim? Mavidir. Mavidir diyeyim. Şimdi arkadaşlar yüklemi bulalım. Yeni aldığım araba mavidir dediğimde kip kişi çekimine giren bütün yargıların bağlandığı şey nedir? Mavidir. O zaman mavidir yüklem. Mavi olan şey ne? Kim? Kim sorusu mantıksız oluyor. Ne? Yeni aldığım araba. O da özne oluyor arkadaşlar. Yüklem diyorum. Peki bakalım. Yüklemin yerine göre hemen şöyle diyeyim. Yerine göre nasıl bir cümle arkadaşlar? Hatta şöyle yapalım. Yüklemin yerine göre nasıl bir cümle? Yüklem sonda olduğu için Yüklem sonda olduğu için yine kurallı bir cümle. Peki yüklemin türüne göre nasıl bir cümle arkadaşlar? Mavi, mavi bir renk değil mi? Renk adı hatta öyle söyleyelim. Şimdi buna baktığımız zaman mavi ile ilgili ne diyebiliriz? Yeni aldığım araba mavidir. Aslında aldığım araba mavidir derken de burada ne oluyor arkadaşlar? İsim oluyor. Değil mi? Evet, isim cümlesi oluyor. İsim soylu bir sözcük olduğu için isim cümlesi oluyor. Bir de fiilimsilerle ilgili örnek verelim. Ne diyelim? En faydalı iş güzel söz söylemektir. Şu alta kaydırayım. Söylemektir diyelim arkadaşlar. Şimdi en faydalı iş, şöyle de virgül koyayım. Güzel söz söylemektir diyorum arkadaşlar. Buradaki yüklemimiz hangisi? Bakıyorum güzel söz söylemek değil mi arkadaşlar? Söylemek o zaman yüklemde değil mi arkadaşlar? Yüklemdeyse söylemeye hemen bir ekine köküne ayıralım. Söylemek fiil kökü diyelim şuraya. Söylemek dediğimde ne oldu arkadaşlar? Mak, mek ekini biz nereden tanıyoruz? Fiilden isim yapım eki ama nereden tanıyoruz? Fiilimsi eki. Fiilimsilerden hangisi? İsim fiil eki. Tırtır da arkadaşlar söylemek idir. Ek fiilin geniş zamanı üçüncü tekil şahıs çekimi diyorum. Şimdi bakalım arkadaşlar, bu kelime fiilimsi değil mi? Evet, bu kelime isim fiil. Peki şimdi bize türü sordukları zaman ne diyeceğiz arkadaşlar? Ben buna cümle türlerinde sorsaydım size arkadaşlar söylemektir yüklem, o yüklemin türünü bana söyleyin deseydim fiilimsi mi diyecektik? Öyle bir tür yok arkadaşlar. Yüklemin türüne göre cümlelerde fiilimsileri arkadaşlar neyin içine alıyorduk? İsim cümlelerinin içerisine alıyorduk. Bir örnek daha yapalım. Bunda da neyi kullanalım? Edat kullanalım. Kullanalım bakalım. Bu hayat yalnızca iyi insanlar içindir. Şöyle dedim arkadaşlar. Şimdi bu hayat yalnızca iyi insanlar içindir dediğimde kip kişi çekimine girmiş kelime burada hangisi arkadaşlar? İçindir. Peki şimdi soruyorum, iyi insanlar içindir dediğimde burada arkadaşlar yüklemde ne var? İçin var. İçin kelimesinin türü neydi arkadaşlar? Edat. Değil mi? O edat olarak kullanılmış. Kip kişi çekimine de girdiğine göre yüklem. O zaman şimdi şöyle bir soru çıkacak. İçin edat, yüklemin türüne göre bir cümleyi size bu cümleyi sorduğum zaman bana ne diyeceksiniz arkadaşlar? Yüklemin türüne göre arkadaşlar bu cümle edat da isim soylu bir sözcük olduğu için arkadaşlar isim cümlesi diyeceksiniz.
Şöyle bir örnekleri bitirdikten sonra yine kısa tekrar edelim arkadaşlar. Yüklemin yerine ögelerin dizilişine göre cümleler dediğim zaman yüklemi bulacaksınız. Yüklem nerede diye bakacaksınız. Eğer yüklem sondaysa veya tek başınaysa kurallı diyeceğiz arkadaşlar. Eğer yüklem son harici başka bir yerdeyse, ortada veya baştaysa ona devrik cümle diyeceğiz. Eğer yüklem yazılmamışsa ve 3 noktayla cümle sürdüğü anlamı katılıyorsa eksiltili cümle diyecektik. Yüklemin türüne göre cümlelerde de ise arkadaşlar yüklemi bulacağız. Yüklemin türüne bakacağız. İki tane türümüz vardı. İsim soylu mu, fiil mi diye bakacaktık arkadaşlar. İsim soyluysa yüklem isim cümlesi olacak. Fiil soyluysa yüklem fiil cümlesi olacak arkadaşlar. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Sizle ödevlerle ilgili K12'den WhatsApp'tan iletişime geçeceğim arkadaşlar. Testlerinizi göndereceğim. Lütfen soru çözüm ve ödev takip saatlerinize uyunuz. Bu sayede yoğunluğumuz azalmış olacak. Eğer geri dönemezsek veya görmediğimiz, yapamadığımız bir şey olursa arkadaşlar WhatsApp'ta hiç küsmece, darılmaca olmasın. Bize kırılmayın. Biliyorsunuz ki birçok sınıfa giriyoruz ve birçok öğrenciyi kontrol ediyoruz. Bu yüzden bazı aksamalar olabiliyor. O yüzden affınıza sığınıyorum. Diğer bir videoda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.